Instagram'da bir arkadaşımla oto satış sayfası açtık ve baktım kazançlar çok iyi. Dedim ki bunun videosunu çekmem lazım. Şimdi ilk başta aklına takılacak şu soruyla başlayalım. Bugün Instagram'da bir oto satış sayfası açsan ve bu dediğim taktikleri uygulasan ne kadar para kazanacaksın? Şimdi şehirden şehire değişse de aldığımız fiyatlara göre 250-300 TL alınıyor gönderi başı. Yani her ilan paylaştığınızda 250-300 TL talep ediyorsunuz müşteriden. Yani baktığımda günde en az takipçili sayfa bile 9-10 tane gönderi paylaşıyor Türkiye'de. Haftaya vurursak da 250 çarpı 10 2500 TL yapıyor. Yani bunu da haftaya vurduğumuzda 17.500 TL yapıyor haftalık kazanç. Sizin yerinizde olsam ben de şunu derim. Yalan ya. Ama yalan değil. Siz Türkiye'de olduğunuz için siz de açıp deneyebilirsiniz. Nasıl yapacağınızı şimdi tarif ediyorum. Güzel bir adımlar hazırladım sizin için. Net bir şekilde anlayabilin diye adım adım ilerleyeceğiz. İlk başta bu zor bir şey değil, tamam mı? Kafanı yorma. Ben sana bu videoda adım adım nasıl yapacağını anlatacağım. Enerjimiz yüksek, keyfimiz yerinde. Adım adım sakince dinle. Sonra da bu video bittikten sonra bu videoda ne anlattıysam aynılarını uygula. Şimdi benim gittiğim adımlarla başlarsak 1. Hangi şehirde hizmet vereceğine karar vermen gerekiyor. Şimdi Türkiye'de yaşıyorsanız baktığımda en büyük hata yapanlar Türkiye genelinde bir oto satış sayfası açmışlar. Arkadaşlar koskoca Türkiye. Burada rekabet çok yüksek. Sahibinden gibi siteler var. Kazanma olasılığınız çok düşük. O yüzden biraz indiriyoruz. Ne yapıyoruz çıtamızı? Şehirlere indiriyoruz. Yani bir şehre karar vermeniz gerekiyor. Sen şu anda bu videoyu izlerken hangi şehirdesin? Eskişehir mi? İzmir mi? O şehirle ilgili bir sayfa aç. Yabancı şehirlere gitmene gerek yok. İlk başta kendi şehrinden başla. Eskişehir oto satış gibi. 2. 20 bin civarı takipçi alıyoruz. Ben sayfama 100 bin aldım ama siz 20 bin civarı takipçi alabilirsiniz ilk aşamada. 3. Satış sayfamıza bir tema belirliyoruz. Yani her gün başka renkte satışlar koymuyoruz. Her zaman şu gördüğünüz taslaktaki gibi belirli renkler, belirli fontlar ve belirli bir şablon üstünden dolduracağız. Bu bizim işimizi de hızlandırır. İlana verecek müşteri, biz direkt fotoğrafı değiştirip yayınlayacağız. Burada biraz Photoshop bilgisine ihtiyacınız var. Photoshop bilginiz yok mu? Sorun değil. Direkt fotoğrafları şablonsuz paylaşın. Hiç sorun yok. Ama şablon olsa tabii size bir artı puan kazandırır. Şimdi bizim yaptığımız taktiğe geçiyorum. Diğer sitelerde ilanlarını yayınlayan müşterilere Instagram'dan yazarak ücretsiz ilan teklifinde bulunmak. Biz hesabımızı açtık. Takipçileri aldık, 100.000 takipçiyi. Reklamla çıktık ama bir sorun vardı. Hesabımıza hiç ilan yoktu. Abi böyle olunca insanlar sana güvenip ilanlarını paylaştırmak için para vermezler. İlk başta ücretsiz olarak paylaşacağız. Ne yapıyoruz? Bak dinle. İnsanlara Instagram'dan yazdım. Merhaba, ilanınızı gördüm. Biz de Eskişehir'deki araçların ilanını paylaşıyoruz. Normalde ücretliyiz ama tanıtma amaçlı bir süreliğine ücretsiz paylaşacağız. İlanınızı paylaşmamızı ister misiniz? Her sorduğum 10 müşteriden 9'u memnuniyetle dedi. Bu şekilde sayfamızdaki ilan ve gönderi sayısını arttırmış olduk. Sonra da dedim ki şimdi ben sizin ilanınızı ücretsiz paylaştım ya. Sizden de rica etsem bu gönderiyi story atar mısınız? Bu şekilde ne yaptım? O adama Ücretsiz bir şekilde reklam verdim. Kendi Instagram sayfasındaki takipçilerine beni tanıttı. Hem de para vermeden. Artık oto satış sayfanda 30-40 tane ilan var. Belki daha fazla. Hazırsın. Neye hazırsın? <laughs> Para kazanmaya. Gelen müşterilerden para teklif edeceksin. Düşük bütçeyle başla. 250-300 TL ile başlama abi. Rekabet dünyası burası. 50 lirayla başla. Sonra kademe kademe yükseltirsin zamanla. İlk başta gelen müşterilere, bize yazanlara diyoruz ki 50 TL ilanı yayınlayabilirim. Bakıyor etkileşim de yüksek sayfanın. Tamam diyor. Daha sonra bunu 100, 200, 300 diye yükseltebiliriz. Ama burada şöyle bir nokta var. Size önerim bu aşamada da artık bizim yazdıklarımızdan para almayın. Yine ücretsiz bir şekilde yayınlamaya devam edin sizin mesaj attığınız kişilere. Böylece sayfanızdaki güncellik devam etsin. Çünkü para istediğinizde bu güncellik biraz azalacak. Müşterilerin güvenini kaybetmeyin. Altıncı adımsa artık Instagram'a reklam vermeye başlıyoruz. Instagram'daki oto satış sayfanızda gönderileri öne çıkartıyoruz. Bu şekilde bulunduğunuz şehirdeki diğer insanların da size ulaşmasını sağlayacağız. Bolca Reels atıyorsunuz ki yeni insanlara ulaşabilin. Ben şöyle Reels'lar paylaştım. Fotoğrafla ilan yollayanlara dedim ki abi eğer videolarınız varsa arabayla ilgili bana gönderin, ben Reels haline getireyim, daha fazla insana ulaşırız, daha hızlı satılır araba dedim. Onlar da kabul etti. Böylece sayfamıza ben çekmedim. Müşteriler çektiği Reels'ları attı bana, ben de sayfamda yayınladım. Bu noktaya kadar tamam mıyız? Artık hazırsınız. Para kazanabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bakın ben kendi uyguladığım taktiği söyledim size. Gerçekten işe yaradı. Umarım sizde de yarar. <laughs> Yaraması için hiçbir sebep yok. Sadece buradaki adımlara atlamadan gidin. Takipçi burada önemli nokta, onu sakın atlamayın. Mutlaka o takipçi alımını yapın ki yeni gelecek müşterilere tatminlik olsun. Çünkü mesela ben Kıbrıs'ta yaşıyorum. 20-30 tane oto satış sayfası var biliyor musunuz? Ve bunlarda takipçisi en yüksek hangisi ise en çok parayı da alan o, en çok müşteriyi de alan o. Siz de o yüzden takipçiyi ilk baştan peşin peşin alın. O yüzden de takipçi sayınız ne kadar yüksekse o kadar fazla ciddiye alınırsınız bu işte. O yüzden ne yapıyoruz? Hesabımızı açar açmaz ilanlara girişmeden takipçi satın alıyoruz. Böylece yeni gelen ilanlarla birlikte o hesabımıza etkinlik duracak ya takipçi aldığımız için. Onu yıkacağız. Hem de takipçi sayımız 20.000'den başlayacağız. Bu büyük bir olay. Şimdi ben sana takipçi nasıl alacağını da göstereyim. Ondan sonra devam edelim. Bunu normalde böyle anlatmıyorum ama bu sefer telefondan anlatacağım. Daha kolay olacak benim için de. Tarayıcıyı açtık. Moderntakipçi.com yazdık. Sayfa karşımıza geldi. Aşağı tarafta sol altta kayıt ol butonu var. Buna basıyoruz. Sisteme kayıt olmak için bir pencereye yönlendir bizi. Burada kullanıcı adı, isim, soy isim ve şifremizi belirleyeceğiz. Buradaki Instagram bilgilerimiz olmak zorunda değil. Başka bilgilerle de doldurabiliriz. Sonrasında buradaki alana gelip giriş yapacaksın. Tamam, ben giriş yapıyorum. Sonra devam edeceğiz. Evet, hesabıma şimdi giriş yaptım. Karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor İlk açtığınızda. Burası zaten direkt sipariş oluşturacağınız kısım. Şöyle menüyü açayım. İlk başta yeni sipariş var. Bu sayfadan yeni siparişler oluşturuyoruz. Altında siparişler kısmı var. Buradan daha önce oluşturduğumuz siparişleri görüntülüyoruz. Bir açayım. Burada gördüğünüz gibi daha önce oluşturduğumuz siparişler var.
Alt tarafta bakiye yükle var. İlk başta bakiye yükleyeceğiz. Sonra sipariş oluşturacağız. Sonra destek var. Destekten 7/24 yardım alabiliyorsunuz. Siparişlerle ilgili bir sorun mu oldu? Yazabiliyorsunuz buraya. Şimdi bakiye yükleyerek başlayalım, tamam mı? Bakiye yükleye girdik. Burada ödeme yöntemi var. Kredi kartı, banka kartı, havale, hangisini seçerseniz. Bu arada kredi kartı ve havalede 300 TL üstüne %20, manuel havalede %25 var. Manuel havalede şu, IBAN'a para yolluyorsunuz, sonra buradan formu dolduruyorsunuz. Hepsi bu kadar. Ben şimdi kredi kartıyla olan anlatacağım. Kredi kartı, banka kartını seçtik. Miktara bir de bonus almak için 300 TL diyelim. Sonra telefon numaramı giriyorum. Güvenli ödeme yapa tıklıyorum ve PayTR penceresi karşıma geliyor. PayTR BTK onaylı bir ödeme kuruluşu. Ben de buradan yapıyorum ödemelerimi. Hiçbir sorun yaşamadım. Yaşayacağınızı sanmıyorum. Burada kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Ödeme yapa tıklıyorsunuz. Bir saniye içinde hesabınıza yansıyor. Modern takipçideki. Havale yaparsanız bir dakika, manuel havale yaparsanız yarım saat falan sürüyor. Ama kredi kartı, banka kartı bir dakika içinde onaylanıyor. Bakiyemizi yükledik mi? Şimdi menüyü açtık. Yeni sipariş diyerek devam ediyoruz. Böyle bir pencere geldi. Bunu da anlatacağım nasıl yapacağınızı. Kategori kısmından hangi kategoride takipçi almak istiyorsanız onu yazacaksınız. Biz tabii ne yapıyoruz? En ucuz, en kalitesini seçiyoruz. O yüzden önerilen kaliteli servislerden en baştakini seçiyoruz. Bir dakika, hangisi bu? Geldik buraya. 99 TL olanı gördünüz mü? İlk sırada. Buna tıklıyoruz. Servis numarası da bak 4896'ymış. İndik aşağı. Link var. Buradaki linke Instagram kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Örneğin diyelim ki Eskişehir Oto Satış MT diyelim, tamam mı? Instagram sayfa adımız. Bunu giriyoruz. Miktarı da ne kadar takipçi istiyorsak onu yazıyoruz. Ne kadar dedik? 20.000 dedik değil mi? 1980 TL'ymiş. Ben 100.000 aldım. Hesaplamak istemiyorum, çok tutacak. <laughs> Ama yani sonucunu aldım. 20.000 takipçi sipariş vere tıklayarak sipariş veriyoruz ve yaklaşık böyle 10 dakikada falan takipçiler gelmeye başlıyor. Ha isterseniz 20.000 takipçiyle değil 1000 takipçiyle başlayın. 2000 takipçiyle başlayın. Bütçenize göre. Bu tamamen size kalmış. SEO ayarları. Gönderileri ve Reels'ları paylaşırken hashtagleri doğru kullanmanız gerekiyor. Örnek olarak Eskişehir'desiniz. Mutlaka Eskişehir'i popüler yerlerini etiketlere etiketlemeniz gerekiyor. Üçüncüsü ise Eskişehir'de herhangi bir popüler konumu konum olarak işaretlemeniz gerekiyor. Buraya kadar izlediysen yorum at. Yorumlara tek tek bakacağım. Kalp atacağım, cevap atacağım. Tamam? Yorum atmayı unutma o yüzden.